Hayatımızın en uzun tatilinin ikinci gününde Didim'i keşfediyoruz. Didim'e giderken yol üzerinde kahvaltı için harika bir yer bulduk. Hemen fırsatı değerlendirip ekmek arası sandviçlerimizi yapıyoruz. Didim'den önce yolumuzun üzerindeki Akbük'e geldik ve burayı gerçekten çok beğendik. Sessiz, sakin ve oldukça huzurluydu. Burada biraz yüzdükten sonra meşhur Saplı Adaya denizden yürüyerek geçtik. Burası bizce karpuz molası için harika oldu. Didim'de bulunan Apollon Tapınağı'nı gezmek istedik. Ancak tadilat dolayısıyla kapalıydı. Heybeti ise uzaktan bile bizi şaşırtmaya yetti. Daha sonra meşhur Altınkum plajına geldik. Kendimizi Çin'in Şinjin plajında gibi hissettik. Resmen girecek su bulamadık. Bizim zamanımız yoktu ama Didim'de denize girmek isteyenler tekne turlarını da tercih edebilirler. Kendimizi güzel bir akşam yemeğiyle ödüllendiriyoruz ve sakin bir koy bulup biraz yüzdükten sonra doğada sinema keyfine geçiyoruz. Bugünkü film önerimiz Dünyalı ve aracımızı uyumak için hazır hale getirip günü artık burada bitiriyoruz. Yarın yeni bir gezi rotasında görüşmek üzere. Lütfen takip etmeyi unutmayın.